iki bin yirmi üçün son videosuna hepiniz hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi üç bitti arkadaşlar. iki bin yirmi üç ne kattı bana? Hangi hedeflerimi tamamladım? Onlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, benim hayalim olan altı yıldır çabaladığım şu plaketi aldık. altı yıldır YouTube'da içerik üretiyorum ve sonunda arkadaşlar başardık. iki bin yirmi üçte neler başardık onlardan bahsedeceğim. Son yirmi sekiz günde on beş milyon izlendik. Günde on beş bin abone aldık shorts videolarıyla. Bunlar benim hedefimdi ve hayalimi tamamladım iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi dörtteki hedefim, iki bin yirmi üçte fitness'a başladım. Vücut geliştirme sporuna başladım. on beş yirmi gün vesaire oluyor. Daha gelişmek, yani iki bin yirmi dörtte güzel fit bir vücuda sahip olmak istiyorum. Umarım başarırım. Hiçbir şey imkansız değildir arkadaşlar. Bu yolda yani YouTube kanalımı açtığımda kimse bana inanmadı. Arkadaşlarım, ailem vesaire. Ama never give up. Asla pes etme. Kimse inanmasa bile ben inandım arkadaşlar. Sizler de hayallerinizin peşinden gidin. Dediğim gibi iki bin yirmi üçte neler oldu? Yani şunu almak için çok çabaladım ya. Hani manevi değeri o kadar büyük ki bende arkadaşlar. Şurada Mustafa Sevinç yazısını görmek için her gün video çektim. Her gün sabahlara kadar edit yaptım. Gece dörde kadar edit yaptım. Yani kimse bunu kolay almamıştır biliyorum. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Mükemmel ötesi bir şey. Dediğim gibi yerine katıp, yo yerine katmayayım. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerle beraber başardık bunu. iki bin yirmi üçte bunu başardık. Umarım iki bin yirmi dörtte de bir milyon plaketini alırız ve duvara asarız arkadaşlar. iki bin yirmi üçte neler yaptık dediğim gibi hayatıma zarar veren insanları hayatımdan çıkardım. Sizler de öyle yapın. Eğer zarar veriyorsa o insan hayatınızdan edin. Güzel şeyler oldu, kötü şeyler oldu. Her yıl olduğu gibi. Olur ama arkadaşlar, yani hayatta inişler ve çıkışlar olabilir. Hedeflerinizin, hayallerinizin peşinden gidin iki bin yirmi dörtte. Ben inandım ve başardım. En büyük hayalim buydu ve başardım arkadaşlar. Aldım. Şu anda elimde tutuyorum. Yani gerçekten hayaldim ve şu anda elimde. İnanamıyorum arkadaşlar. Bunu aldık sizlerle beraber. Umarım iki bin yirmi dörtte sağlıklı, huzurlu ve mükemmel geçer. Yani sıkıntısız geçer arkadaşlar inşallah. Sağlıklı geçer, huzurlu geçer. Umarım yani herkes için, benim için, tüm izleyicilerim için. Benim dört tane daha kanalım var. Mustafa Tepki, Mustafa Sevinç, Dizi Tepkileri. Ben şu ana kadar YouTube'da belki beş bin tane video çekmişimdir. Mustafa Sevinç kanalında iki bin yedi yüz tane, bu kanalda dört yüz tane videom var falan. Yani toplam beş bin tane video çekmişimdir. Ama her zaman video çekerken heyecanlanıyorum. Yani bunun nedeni işimi severek yapıyorum. Sizler de bir işi severek yapın arkadaşlar. O işi ne para için, ne işi için, başarı için yapın. Severek yapın. Ne iş olursa olsun. Gitar mı çalıyorsunuz? Severek yapın. Öğretmen mi olmak istiyorsunuz? Aa bak öğretmenler işte elli milyar falan. Öyle değil. Ben bu işi yaparken eğlenir miyim? Sever miyim? Öyle yapın arkadaşlar bence. Çünkü altı yıldır başka biri olsa pes ederdi. Herhangi bir iş için söylüyorum. Herhangi bir işi sürekli yap, yapmak yapmak. Ama ben pes etmedim çünkü inanıyordum. İnanıyordum şunu almayı inanıyordum. Ama manevi değeri çok büyük. iki bin yirmi üçe elveda diyoruz. Kötü günlere <laughs> elveda diyoruz. Yani güzel günlerimiz de oldu. Kötü günlerimiz de oldu. Bazı insanlarla tanıştık. Bazı insanlara elveda dedik. Güzeldi. Bakalım iki bin yirmi dört nasıl geçecek? Dediğim gibi iki bin yirmi dördün sonunda da bu sahneyi koyacağım, diyeceğim ki arkadaşlar başardım. Bakalım başaracağız arkadaşlar. Ben aklıma koyduğum her şeyi başardım. Sizler de başarırsınız umarım. Asla pes etmeyin arkadaşlar. Bakın never give up. Asla pes etme. Pes etmezseniz bir şeyi sürekli yaparsanız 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 o artık beyinde otomatikleşiyor ve Onu yapmak zorunda hissediyorsun. Anladınız mı? Ben mesela sürekli video çekiyordum, çekiyordum, çekiyordum. Onun zorundaymışım gibi hissediyordum. Eğleniyordum tabii ki de. Ve her gün video çektim, sonunda aldım. <laughs> Kaç defa diyeceğim bilmiyorum ama çok çabaladım arkadaşlar ya. Umarım videolarımı izlerken eğleniyorsunuzdur, gülüyorsunuzdur. Canlı yayın yapıyoruz, videolar atıyoruz. Bu yıl gerçekten mükemmeldi. yüz altmış bin aboneyiz. Sizlerin desteğiyle hızla yükseliyor. Gerçekten sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler de hayallerinizi tamamlarsınız iki bin yirmi dörtte. O zaman ne diyoruz? Elveda iki bin yirmi üç. Hoşçakal. Merhaba iki bin yirmi dört. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım iki bin yirmi dörtte mükemmel geçer.